Ya böyle bir şey olamaz. Bu kadar Trabzon halkı kandırılamaz. Ben iddiayla söylüyorum. Her zaman söyledim, söylemeye devam edeceğim. Şu belediyemiz, şimdi büyükşehir oldu. Şu belediyemiz kendine ait. Kendine ait. Bana bir tane büyük proje, ben şunu yaptım diyecek.
Büyük deme, küçük de bulamadım ben. Haksızlık yapma.
Ya küçük var işte. Niye? Üniversitenin altında öğrencilerin elbiselerini yıkama şeyi yaptılar ya.
Ha, o proje mi?
Ya işte artık yani yaptılar ya yani.
Çamaşırhane kurdu.
Yani çamaşırhane yaptılar yani.
Kurdular proje.
Ya ben şunu söylüyorum bakın bugün büyük bir proje. Belediyeye ait, imarı ona ait, bütçesi ona ait, her şeyi ona ait. Her şeyi ona ait. Bir tane proje söyleyecek bana. Ya karayollarının projesi.
Ya Duvardan alt geçidi Koray Bey eyaleti de şimdi onun üzerine ekliyorlar.
Heh.
Ya Koray eyaletmesi ne yapacaktınız?
Ya onu söylüyoruz yani.
Ne yapacaktınız?
Ya bırak bunları yani, göstermeyi bırakın. Ha bir botanik bahçesi olayı var. Yapsınlar ya, yapsınlar, biz teşekkür etmeye hazırız. Bakın teşekkür etmeye hazırız. Sağ olun, Allah razı olsun demeye hazırız.
Koray Bey bu şey TÜBİTAK'la ilgili 17 Aralık olaylarla ilgili bir kelime söylemiş de yani bunun üzerine diyor MHP teşkilatı diyor pek gitmedi yani bu çok önemli bir açıklamaydı diyorsun. Neydi o?
Yani şimdi ben az evvel açıkladım onu ya. TÜBİTAK bu lafların, tapelerin yanlış olduğunu, ekleme olduğunu, böyle cümlelerin kullanılmadığını, bu paralel güçler tarafından ekleme yapıldığını söylemişti ya TÜBİTAK. Bu TÜBİTAK'ın söyleyen başkanı kimdi? Atatürk Orman Çiftliği'nden getirilen bir hayvan bakıcısıydı. Şimdi öyle söyleyeceğim yani, kimse kusura bakmasın. Getirilen bir müdürdü. Getirilen TÜBİTAK'ın başkanına müdür yapıldı. Bir hafta geçmeden de bunlar eklemedir, bunlar sahtedir falan söyledi. Bugün adli tıp ne yaptı? Gerçeğini açıkladı. Kesinlikle ne ekleme var, ne çıkarma var, ne bir yanlışlık var. Bunların hepsi doğrudur ve gerçektir. İşte Koray Bey'in açıkladığı da bu.
Sayın Başkanım, Doktor Bey diyor ki ne diyorsun Sayın Başkanım, ne diyorsun diyor. Lütfen sahilden geçerken diyor kiralıktır o helikopter diyor. Ambulansa bakar mısın? Çöplüğün metan gazının üzerine iniyor. Metan gazının üzerinden kalkıyor diyor. Patlarsa Allah göstermesin. Kadir Hocam tesisleri de yanacak. Orada insanlara para ve bitap olacak. Bu konuyu bir inceletir misin Sayın Başkan?
Evet doğru. Yani
Memlekette yakan çöplüğün üstüne koymuşlar. Doğru söylüyor.
ya bu doktorun adını gayet merak ettim. İnşallah bu işten ben.
İşte ben sana verdim. Evet.
<laughs> Evet, gerçekten arkadaşım bu konulara çok hassas. Evet, sağlık konularına çok hassas. Evet doğru. Orada gerçekten o gazın üzerinde duruyor. İnşallah kötü bir sonuç elde etmez.
İnşallah.
Kötü bir sonuç çıkmaz. Çünkü buna da üzülürüz biz ne olursa olsun.
MHP meclis üyeleriniz belediyenin gündemini bunu getirseler aslında başkana bir sorsalar bunu. Yani memlekette yer mi yok?
Evet.
Kanun Hastanesi önüne gidin koyun.
Tabii helikopter istediğiniz şey nedir ki?
Tıp fakültesinin önüne koyun. Ya nedir yani orada gitsin orada dursun yani.
Evet.
Hastaneye yani işin garibine bak. Doğru söylüyor doktor bey. Helikoptere burada indiriyorlar hastayı. Diyorlar ki atın ambulansa getirin onu tıp fakültesine. Ya Değirmendere tarafı nasıl geçecek bu ambulans? Gitsin helikopter platformu şeyin önünde ya. Fakültenin önünde.
Orada da bir alan bulabilirler diyor.
Gitsin Kanun Hastanesi'nin önünde. Tabii yani niye yani vatandaşı bir de harapla bir tek gidiyorsun yani. Getir burada indirdin buradan taşıyacaksın onu. Gerek yok getir oraya kur. Doğru söylüyor sayın doktorun çok haklı ama köprünün üzerine kurulması kadar ahmakça bir olay olamaz. Çok yanlış. Son derece yanlış. Bu konuda Sağlık Müdürü Doktor Kemal Süleymanoğlu Antalya'dan dönünce seyahati şu anda galiba. Dönünce bununla ilgili herhalde açıklamanızı da okur yakın tarihte. Gerçekten bu önemli bir olay. Bu şey sağlıkla Tunceli'den sonra ikinci sıradayız. Nasıl karşılıyorsun başkanım? Bu başarı mıdır bu da?
Buna ben bunu bilmiyordum. Çok önemli bir yani bir gerçekse şayet ki öyledir mutlaka.
Sayın doktor çok önemli bir
Arkadaşımız bu konuyu incelemiş. Gerçekten çok ayıp. Yani Trabzon'a yakışmayacak bir şey ama bayağı merak ettim. Ben bu konuyu en yakın zamanda inceleyeceğim. Tunceli'den sonra ikinci durumdayım.
Evet. Sayın Başkan ben size diyor telefonlara söyleyeceğim yarına. Cetvelin elinde de vereceğim diyor.
Evet.
Evet yani bu boş konuşmayan bir kardeşimizdi, dolu dolu bir kardeşimizdi. Bu çok önemli. En fazla soru da Sayın Başkan bu şeyden geliyor. Yatırım adası, yatırım adası dediler diyor. Yani yatırım adasıyla ilgili Arsin Belediye Başkanı Erdem Şen'in bir açıklaması var. Adaya işledik, haritaya işledik diye. Ama olmayan adayı, olmayan haritaya mı işlediler merak ediyoruz diye soruyor. Abdullah Avcıoğlu.
Ya ben bunu konuşmamın başında da söylemiştim Hakkı Bey. Yatırım adası tamamen bu lojistik destek için, verilen bize sözel destek için sus payı diye ortaya atılan bir olaydı. Aynı Büyükşehir Hastanesi gibi günlerce konuşuldu, haftalarca konuşuldu, ticaret odasında tartışıldı, DOKAP, şu bu falan herkes bunu tartıştı ama sonuçta bir fiyasko. Aynı demiryolu gibi, aynı işte ikinci üniversite gibi, aynı pist gibi, ikinci pistimiz gibi böyle konuşuldu ve bitti. Yani bize o gün orada bir sus payı verildi. Bakın biz size lojistik desteği İDR'ye aldık ama şimdi alanı İDR'ye aldık ama size yatırım adası yapıyoruz dendi. Var mı bir çalışma? Var mı bir proje? Bunu üstlenen kimse açıklama yapıyor mu? Yok.
Yok.
Bu hükümetin yaptığı bu zaten. Gündemi değiştirmek, konuyu değiştirmek. Aynı neye benziyor bu biliyor musun? Sayın Cumhurbaşkanımızın şeye gidip Küba'ya Amerika'yı İlk defa Müslümanlar keşfettiler demesine benziyor bu olay. Amerika'yı Müslümanlar keşfetti dendi. Ben anlayamıyorum, orada o gün o konuşuya ne gerek vardı? Buraya bir camide yakışır dedi. Ya şimdi bir tarihçiden, Fuat soyadını hatırlamıyorum, bir tarihçiden almış olduğu sözlerle Sayın Cumhurbaşkanı bunu orada açıklıyor. Türkiye'de ve Müslüman ülkelerindeki tarihçiler, Müslüman tarihçiler ve Türkiye ve diğer Arap ülkelerindeki Müslüman tarihçilerin hepsi ayağa kalktı. Yok böyle bir şey ya, nereden çıktı bu diye. Bir tarihçinin sözüyle, o da nereden almışsa onu, ayağa kalkıyor Cumhurbaşkanı ve bazı açıklamalarda bulunuyor. İlk diyor buraya Müslümanlar diyor keşfetti. Ama bunun burada bir cami vardı diyor. Cami olduğu söylendi diyor. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sen gittiğin o ülkede niye ülkemizi bu kadar komik duruma düşürüyorsun? İnsanlar bize güldüler. Müslüman ülkelerde bize ya böyle bir şey de atılır mı ortaya? Ama onun bir anlamı vardı, bir nedeni vardı. Bak, biz G20'deyiz. Başbakanımız G20'de. G20 konuşulmadı. G20 gündeme gelmedi. Orada konuşulanlar gündeme gelmedi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın cami meselesi gazetelerde günlerce yazdı.
Acaba bu Obama Müslüman asıllı mu dedi ki bunu söyle de burada biraz arka çıkmıyor.
Öyle bir yorum yapmayacağım ben.
<laughs> Yani durduk yere ne gerek vardı, niye gerek vardı?
O konuya girmeyeceğim. Evet.
Ben de onu merak ettim yani.
Ya ben de merak ediyorum. Gündem değiştirmek.
Hı hı.
AKP'nin en iyi becerdiği olaylarından birisi de gündem değiştirmek. Ama ne olursa olsun. Bakın bunu açıkça söylüyorum. Artık AKP rayından çıkmış, rampa aşağı hızlı bir şekilde gitmektedir.
Nalan Tekin hanımefendi bir soru soruyor. Bak diyor ki, Sayın Başkanım arzu ettiğiniz randevuyu Orhan Fevzi Gümrükçü'nün alabildiniz mi?
Valla ben Sayın Başkanımızdaki talebimizi zaten geri çekmiştik. O randevuyu alamadık. Talebimizi geri çektik ve şunu söyledik. Biz randevu talebinde bulduk. Talebimiz gerçekleşmedi. Ama Sayın Başkanımız bizi ziyaret etmek isterse biz her misafire kapımız açıktır. Buyursun gelsin dedik. Ama Sayın Başkanımız bu konuda bunu da itiraf etmek zorundayım. Kendisinin haberi olmadığını Şalpazarı'ndaki bir gezimizde yanımıza gelerek söyledi. Orada bir açılışa gitmiştik. Kendisi yanımıza geldi ve şahsı ve özel kalemi adına özür dileyerek bu konuda benim haberim yok dedi. Bunu da itiraf etmek zorundayım, söylemek zorundayım. Haberim yok dedi. Biz de haber olmadığını kabul ettik. Ve bu konuyu da biz kapattık. Ama kendisi eğer partimize gelip bizi ziyaret etmek isterse çok mutlu oluruz. Kendisiyle alakalı Trabzon'daki gündemi, günceli konuşuruz ve paylaşırız. Trabzon için en güzelini yapmaya da çalışırız.
Evet tabii siz onu diyorsunuz da Bize en fazla soru da bu konuda geliyor. Sayın Başkan, Orhan Fevzi Gümüşçüoğlu'nun yargılanması ne oldu? Bu konuda bir inceleme yaptınız mı diye fazla soru geldi size. İncelemeniz oldu mu? Konu hukukçularınızı görev verdiniz mi? Yargılaması ne durumdadır? Yargılanıyor mu? Yargılanmıyor mu? Dava açılması mı?
Ben soruyu anlayamadım. Çok
Orhan Fevzi Gümüşçüoğlu'nun yargılanıyor mu? Yargılanmıyor mu şeklinde bu hastane yolsuzluğundan bir inceleme yaptılar mı acaba?
hastaneyle alakalı mı?
Hukukçularını gönderip adliyede bunu araştırdılar mı? Baktılar mı? Biraz önce diyor baroya gittiğini söylüyor. En azından baroda bunu gündeme getirseydi, evet.
Şimdi ben Haluk Pekşen tarafından yani bilmiyorum ama yani Haluk Pekşen davaya açtığını biliyorum.
Evet, Haluk Pekşen davayı açıldım diye bana da açıkladı. Evet, bana da öyle açıkladı. Doğru. Onda haklısın da.
Yani ben Haluk Pekşen'in evet, ama şimdi bu süreç tabii devam ediyor.
İnceleme yaptınız mı, baktınız mı diyor. Yani bu sorgulama düzü değildir diyor çünkü.
Mahkeme olarak devam ettiğini bildiğimiz için, dava açıldığını bildiğimiz için bu konu hakkında çok fazla yorum yapmak da istemiyoruz.
Hı hı.
Ama ben şu kadarını söyleyeyim. Trabzon halkı bu olayın gerçek yüzünü çok iyi biliyor.
Hı hı.
Yani ilk defa da bir şeyi de öğrenmiş oldu Trabzon halkı. Açık söylüyorum. Güvene dayalı para vermek.
Hasan Güven'e de yapar demiş ya.
Yani onu bilemiyorum.
Evet.
Yani bunu öğrenmiş oldu. Trabzon halkı bu olayın gerçek yüzünü, gerçek sebeplerini çok iyi biliyor. Davada mahkeme sürecine devam ettiği için bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Evet, yani mahkeme sonucuna göre mi davranacaksınız?
Evet, öyle davranmamız gerekiyor.
Evet.
Zaten biz de mahkeme sonuçlandığı vakit bizim bir şey yapmamıza gerek yok ki. O kendine yakışanı yapacaktır, ona inanıyorum yani.
Yani siyasilerin tabii ki yapacakları çok şey vardır. Yani kararsız tebliğ edilmişsen, koltuktan kalkıyorsan o partililer ona sana sorarlar yani.
Evet, Yani kendilerine yakışanı yapacaktır ben diyorum.
Birileri arkanda durmazlar. Ama ben şunu söylüyorum, yani bu yargılama ciddi bir yargılama, önemli bir yargılama.
Kesinlikle.
Yani ki şahıs hastanesi bile sattı elinden çıkarttı.
Hı.
Artık bu işte yıprandığını, iş adamı olarak bittiğini, gittiğini görünce çünkü kamuoyu bu işi çok sahiplendi yani. O şahsın arkasında durdu kamuoyu yani. Sen ne diyorsun dedikleri iftiradır, yalandır demedi. Bu yapılanlar haksızlıktır sana şeklinde çıktı kamuoyunun sesi.
Evet.
Yani çok önemliydi. Her ne kadar da arkadaşımız %3 ortak Yusuf Aşık'la birlikte yaptığı protokolü dağıtmışsa ki Yusuf Aşık'ın hissesi %1,5'muş. %3 diye biz sonradan duyduk ama %1,5'muş. O da hissesini şimdi devretti. Ve gerçekten Trabzon'da bu sayede bir değişik bir grubun hastanesiyle ortak oldu. O da hayırlı olsun Trabzon'a.
Mutlaka hayırlı olsun diyorum.
Her dedi şer bazen bir hayır doğurur. Bu da bir hayır doğdu. Gerçekten çok önemli. Tabii Trabzon'da bu tip özel hastanelerin sayısının artması bizi üzmez, mutlu eder yani.
Ama yeter ki şu biraz önce senin dediğin 145 milyon girişte çıkışta 300 milyon, yok devletten 4 milyon, bu soygun düzeninin ortadan kalkması lazım.
Kesinlikle öyle. Eğer sağlık camiasında hizmet buna diyorlarsa, özele insanları böyle yönlendiriyorsa, atıyorlarsa sonuçta bak ben şunu söyleyeyim. Şu Kaşüstü Hastanesi'nin oraya taşınması, o kadar uzak yere gitmesi buradaki özel hastanelerin önünü açtı.
Muazzam açtı.
Muazzam açtı.
Doğru.
İnsanlar oraya gitmektense diyorlar özel hastaneye gideyim, muayene olayım, oradan çıkayım geleyim diye. Yani bu insanları bunalttı. Yani insanlar o dağ başına gidemiyorlar. Kim ne derse desin. Ama ben söylüyorum bakın. Aynı şeyi tekrar etmek istiyorum. Güney çevre yolu eğer olabilseydi, şuradan eğer bu güney çevre yolu olsaydı, Çukurçayır'da yapılacak olan Büyükşehir Hastanesi'nde meydanın göbeğinden, bakın meydanın göbeğinden Gölçayır'a yapılabilecek olan bir Gölçayır ki orada 300 dönüm arazi sorun olmazdı. En fazla araba 10 dakikada gider.
Şehir hastanesi falan yapmazım. Komşumuza gerek yok başkanım ya.
Ya yok yani.
Öyle bahsin yapılmaz ya o hikaye de.
Evet, aynen öyle.
Ama yani hikayeyi bu millete yani efsane olarak anlatıyorlar. Bu efsanede bu millet inanıyor ve diyor ki yapılacak, edilecek.
Yapılacak. Gündem değiştiriliyor.
Yani şeyde kaç gün yapılmış, ne olmuş, ne işe yaramıştı? Kimse gitmiyor, hastane zarar ediyor.
Evet.
Şimdi içerisinde gemiyi mi taşıyalım, ahırını mı taşıyalım, onu mu kuralım, bunu mu monte edelim diye gece gündüz uzmanlar hesap yapıyorlar. Yani ne hesap yapıyorsunuz ya? Oraya insanlar gitmez, oraya giden kadın yolda doğum yapıyor ya. Yapmayın Allah aşkına diyoruz ama anlayan yok. Allah razı olsun bizim farazlar da bayağı tez duydular. Numune Hastanesi taşındıktan bir sene sonra duymuşlar. Gelmişler kapının önünde barikat kurmuşlar, bağırıyorlar hastanemizi geri istiyorlar. Bir sene oldu gideli. Gitmeden önce neredeydiniz? Bizim Faroz Mahalle uyanıktır ama biraz herhalde arkadaşlar biraz geç jeton düştü. Başkanım eklemek istediğim bir şey var mı? Alalım onları.
Valla ben şunu söyleyeyim. Son zamanlarda yapılan bu biliyorsunuz 24 Kasım, inşallah pazartesi günü 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Evet, sen eski bir öğretmen, sen eski bir öğretmen olarak
Evet. Ben eski bir öğretmen olarak, evet, eski bir eğitimci olarak şunu söylüyorum. Gerçekten Trabzon'da çok üzücü, çok işler acısı olaylar yapıldı, yaşandı. Bir sürü müdür arkadaşımız, müdür muavini arkadaşımız çile ve eziyet içerisinde. Düşünün bugün 663 tane müdür muavini, 130 küsür tane de müdür arkadaşımız. Kim olursa olsun ben çoğunu tanımıyorum. Görevlerinden alındılar ve yerlerine görevlerine insanlar atadılar. Görevden alınırken öyle bir politika izlendi ki içler acısı politika izlendi. Bu arkadaşlarımızın içerisinde öyle lise müdürleri vardı ki liseleri dünya birincilikleri almış liseler vardı. Öyle arkadaşlarımız vardı ki Guinness Rekorlar kitabına giren arkadaşlarımız vardı. Bu arkadaşlarımız. Öyle arkadaşlarımız vardı ki o lise kapanmak üzerindeyse onun müdürlüğü döneminde daha aktif bir duruma geldi. Öğrencilerin orayı tercih etme durumuna getirildi. Bu şekildeydi. Müdür muavinleri de aynı şekilde. Şimdi bunlara buradan gönderenler kimdi? Onların yerine atılan ilçe İlçelere atılan ilçe müdürleri, bakın ilçe müdürleri diyor dünya birincisi olan bir okul müdürüne ki ben seni başarılı görmedim diyor. Ki Milli Eğitim Bakanı bu adamı defalarca maaşla beraber ödüllendirmiş veya başka şeylerle ödüllendirmiş. Ama 2 aylık ilçe Milli Eğitim Müdürü diyor ki ben seni yeterli görüyorum, sana diyor 16 puan. Sana şu kadar puan, bana bu kadar puan. Yani 70 puanın altına düşürdüler bunları. Ben buradan 24 Kasım geldiği için inşallah 2-3 gün sonra 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayacağız. Ben meslektaşlarıma, ben öğretmen meslektaşlarıma bir öğretmen olarak şunu söylüyorum. Allah'ın adaleti vardır. Biz buna inanıyoruz. Bu Allah'ın adaleti mutlak ama mutlak bir gün tecelli edecektir.
Evet.
Gönlünüz rahat, ne bileyim ben, huzur içerisinde yaşamaya devam edin. Çoluk çocuğunuza sarılın. Kimseyi üzmeyin, danmayın. Allah'ın adaleti, hukuk adaleti yani tecelli etmese bile ama Allah'ın adaleti mutlaka bir gün tecelli edecektir. Bunun yanında aynı şekilde Öğretmenler Günü olduğu için söylüyorum. Bakın şöyle bir şey de aldım ben bugün. Buraya geleceğim. Dedim ki yani üniversitelerimizdeki, yani ki üniversiteler ilim irfan yuvasıdır. Üniversitelerden çıkan insanlar bugün Türkiye'deki her kademeye atılan insanlar. Ama orada müthiş haksızlıklar yapıldı. Bu hükümet, bu Cumhurbaşkanı tarafından. Yapılana bakın, düşünün. Adnan Menderes Üniversitesi'nde rektör ataması yapılıyor. Tabii rektör atamalarını biliyorsunuz. Orada bir seçim sonucunda atamalar yapılır. Bu atamalar yapılırken 162 oyla birinci olan adayın yerine 100 oyla ikinci olan adayı rektör olarak atadılar. Adnan Menderes Üniversitesi'nde. Balıkesir Üniversitesi'nde 137 oyla birinci olan adayın yerine 97 oyla ancak üçüncü olabilen adayı rektör olarak atadılar. Celal Bayar Üniversitesi'nde 204 oyla birinci olan adayın yerine 108 oyla, arada 100 var bakın, 100 fark var. Oyla ikinci olan adayı rektör olarak atadılar. Kafkas Üniversitesi'nde 204 oy, dikkat edin bakın, 204 oyla birinci olan adayın yerine 54 oyla ikinci olan adayı atadılar. Bu devam ediyor bakın. Bu bu şekilde devam ediyor. Birçok üniversitemizde bu böyle oldu. Şimdi soruyorum ya. Bu arkadaşlar, bunlar sorumlular, elhamdülillah biz Müslümanız diyorlar.
Kendi de.
Bakın elhamdülillah biz Müslümanız diyorlar. Şimdi buradan tekrar soruyorum AKP'ye oy veren Müslüman kardeşlerime. AKP'ye oy veren Müslüman kardeşlerime soruyorum. Bunlar yalan mı?
Evet.
Bunlar yalansa söyleyin. Ama bunlar gerçek, delilli gerçekler. Bunları MHP yapmadı. Bunları bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan yapmıştır. Onun atamasıyla olmuştur. Niye? Benden olmayan yok olsun zihniyetiyle olmuştur. Yazık, günahtır. Bu ülkeye böyle sahip çıkılmaz. Bu ülke böyle kimsenin olmaz. Bu ülke Sultan Süleyman'a da kalmamışsa hiç kimseye kalmaz. Ve iddia ile söylüyoruz. Allah'ın adaleti mutlak ama mutlak bir gün tecelli edecektir.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah başkanım. Ben ayaklarına sağlık diyorum. Tekrar bu ekranda görüşmek üzere Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde bizler de eğer bazı mesajları verebilmişsek ne mutlu bize.
İnşallah vermişiz Sayın Başkanım.
İnşallah.
Bize gerçekten bizi bu saatlere kadar izleyen saygıdeğer izleyicimize çok teşekkür ederiz. Programın tamamını izlemeyenler için bu gece saat 01'de ve yarın saat 13'te tekrar yayına gireceğini belirtiyoruz. Sağlıklı, mutlu, hayırlı geceler diliyoruz. Sakın bizi ayırmayın diyoruz. Çok kısa bir reklam arasında ardından Trabzon'un kalbinin attığı yere Kanal Mavi Haber sitesine, haber merkezine bağlanacağını belirtiyoruz. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz tekrar efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.